Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Bir videoya geç.
Kalenin şu girişine güzel bir bah- arka tarafına bir bahçe mi yapsak ya? Üst tarafta.
He?
Hani
Hadi gidelim.
Yavrucuğum şu anda bahçeyi bulaştırma.
Abi ba- bosslara bosslara.
adama mı gidek diyorsun?
Aynı Blood Moon şu an. İki tane keselim şu an.
Bak bosslara işte gidek. Eee, çünkü bosslardan sonra şey çıkacak. Şu ileride teleport şeyi var.
Nerede bu herif?
Zemin atabiliyorsun. Düz zemin. İçine girdin mi teleport ediyorsun. Diğer
Bir dakika dur. Adamın yerini bulayım. Kuzeyde. Kuzeye doğru.
Hallederim. Ben gidiyorum.
Kuzeye mi?
Şey ya Vampire Gateway'de gidiyorum şeyde Gloomrot'taki.
Orada mı diyorsun?
Oradan buluruz onu. Büyük ihtimalle oradan yukarı ya.
Cyrex mi geldi?
Bahadır'a bir şey yazıyorlar ya.
Hı.
Yo, bana bir şey yapmadı.
Bırıp bırıp diye ses geldi oğlum senin.
Biri girdi çıktı herhalde oğlum. O benden, benden geldiyse hepinizden gelmiştir oğlum. Discord giriş sesi o.
Bizde yok.
Olay bir şey girdi sesi.
Bizde, bizde kapalı. Bir fakir sensin.
Kapalı.
<chuckles>
Nasıl, nasıl kapalı? Ne kapalı?
Sesleri kapatıyoruz oğlum biz.
Ondan sonra sesi sesi giriyor diye ağlıyor Mabik.
Allah.
Ağlamıyorum lan, yayıncı modu mecburen kapatıyor. Benim şeyim değil.
Kanka yetmiş dörtlük bir şey var orada. Onu öldür, onu almamız lazım. Yardım edin.
Gel.
O büyük olan bak.
Geliyorum.
Mutant var burada yüzde yetmiş dörtlük de. Kanka çok vuruyorlar. Heh.
Kime gidiyor? Hangi boss?
O, abi iki tane oldular. Mabik sağdaki yüzde yetmiş dört, soldaki yüzde altmış üç. altmış üçü ben alabilirim.
Biriniz. Bir...
Aha.
Benimki bitiyor çünkü.
Gençlik. Bak bir dakika dur. Sırayla gitmeyek. Ne yapak biliyor musun?
Aldım.
Şş, şş. Ee, gençlik.
Ha.
Bak. Şu anda en şey ne lazım? Mühendis mi? Ha, direkt mühendisle gidiyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Kanlay var da.
Hmm.
O yüzden diyorum ya.
Yok kesebileceğim yani yok, bir tık üstte bir şeysi varsa ona gidelim diyordum da.
Ziva'da Engineer'e gideceğiz.
Yok. Hı hı. Onu da kesemem.
Bir üstte yok kanka. <coughs> Üç kişiyle dalabileceğimiz bir üstte yok. Toplayalım şurayı ya.
Çok zor ya. Mabik. Yanacağız amına. Bu resistance veriyor bu arada. Bütün resistance'ları arttırıyor.
Ee, Mutant Grace'de aldık mı?
Aldık. Var bende üç yüz on iki tane.
on litrede on litre kanım güzel ki ya. Öyle bir dolu ki kanım şu an.
Bir de çok yavaş düşüyor bunun kanı. Bayağı yavaş düşüyor bu mutant. Gel abi şu yukarı gidiyoruz. Bence şurada.
Paravey çekiyor ya.
Gel gel. Bak şimdi.
Soldan mı girek?
Buradan yukarı çıkarsak.
Orada yanarız güneşte.
Yo yo yo. Burası iyidir gel. Bak tertemiz gel. Atlıyorsun abi buradan aşağı.
Kısmi gölgeden geçiyoruz.
Sludge'ı buradan toplayacağız.
Bas.
Aynen burada abi. Abi anam bu ne? Ee, yarısı yaşamıyor bunlar.
Yanacaksın Müco. Aha.
Anla.
Anlay.
Bir yardım edin. Ne vurdum ama ha. Şşt.
Onun o ne lan? Attı.
Vuruyor vuruyor bu arada. Ark falan atıyor. Şey yapma. <laughs> Dikkat et bayağı vuruyor.
Oyunu kastırdı lan bize.
Bu bura galiba abi. Bakalım. Yo değil. Bu tarafa diyor.
Hala klosuz da.
Bu tarafa.
Yolda mı geziyor acaba?
Yep. Aa yok.
Oğlum burada her yerde ark atan şeyler var.
Bir vuraydılar bıraksaydım be adam. <laughs> Hepsinin içinden geçti ya.
Mutant mı olsa ağzıma sıçıyor.
Alevli çok kötü ya.
Şunu yiyen varsa yer.
Hiç uğraşamam, out of combat olmaya çalışıyor.
Bizimkiler iyi ya.
Alamadım.
Bunu öldürdüm. Ben yanıyorum. Yanıyorum. <laughs>
Ben bir taraftan yanıyorum, bir taraftan heal alıyorum.
Yani
Herif şu arada bir yerde.
Yanıma Kurtuldum cana bak cana.
O ne? Oradan sık.
Cana bak cana cana. Yanmadan kurtuldum böyle.
Oğlum bu herif.
Yanma öldürmüyor bu arada. Çaktırma.
Abi herif şurada.
Ha.
Aynen aynen yanma öldürmüyor. Yanmanın üzerine damage yersen ölüyorsun.
Abi herif şurada.
Yanmaktan öldüm ben.
Hayır. Üzerine başka damage yersen ölüyorsun. Ya da başka dot varsa ölüyorsun.
Ha.
Abi genelde bir tane atmıyorlar. Kanama da atıyorlar ya.
Doğru.
Ah!
Burada mağara var.
Girebiliyoruz mu?
Ya mağaranı seveyim, dur bir Bahadır.
Girebiliyoruz mu?
Sanmıyorum gidebildik.
Girdi.
Nerede?
Nereye gitti girince?
Nereye?
Oha!
Aş
Evin oraya ışınlanın lan. Bandit Cooper Mine'a gitti.
Ha.
Yok anasının amına gitti.
Cooper Mine'ın o köşesindeki yer var ya, oraymış abi.
Oha! Yok artık.
Buraya.
Bu şekilde mi diyorsun?
Ha, bura direkt atıyor oradan oraya.
Neyse gelin arkadaşlar.
Vay amına koyayım.
Bu burada şey üstünde her şey varken de şey.
O Toad'ı alıp oraya oyun başında Toad'ı kesebilsen o zaman çok iyi oluyormuş.
Onu...
Her yere gidersin zaten.
Neyi?
Oyun başında kurbağa adamı kesersen
Ha, kurbağa adamı kestiğinde işte oraya da geçiyorsun da kurbağa adamı kesemezsin oyun başında. Çünkü şu anda kaç level oyun? Şu an, şu anda bile zor keser.
yani işte.
Oğlum.
Hop varıyor yetmiş altı, bunu alın. Ama o varıyor farklı bir varıyor, dikkat et.
Bu ne yaptı lan?
Normal değil. Taret attı abi, adam taret atıyor beyler.
Of. Oğlum bayağı O P lan.
Önüne girdim, attım, vurdum, kaçtım.
Al. Al al. Öldürme.
<coughs> Öldürüyordum yanlışlıkla.
Anam anam anam. Ha geliyor. Soldan soldan devam et.
Lan! Eylemin ayarını
Abi herkes öldürüyorlar.
Birbirlerini de vuruyorlar deli gibi ya.
Katiller.
Aa şu ortadaki herhalde. Yok o başka bir şey.
Ne ortadaki?
elli dokuzluk pürüz.
Hayır abi. Şurada yürüyen şey.
Burada şeyler lazım ya. Kutuları mutları kırın da toplayın şey.
Şu robot mu?
Oha oha.
Driller. Ne oluyor lan?
İçeride abi, içeride. İçeride. Driller'ı öldürelim mi?
Driller'ı öldürelim mi?
Öldürmeyelim.
Öldürmeyelim ya. Geliyor ama.
Görmedi beni değil mi? Gördü mü? Ay amına koyayım.
Gençlik bota gelince haber edin, ben malzeme topluyorum.
Gel bize. Abi vuruyormuş.
Aa.
Oğlum böyle vuruyormuş.
Abi teknoloji burada lazım olacak ya birazdan. Ondan top.
Evet yapabiliyorsan.
Onunu patlayınca da vuruyor.
Buradayım.
Evet.
Aha.
Ha.
Ne istiyor?
İstiyor bir şeyler.
<laughs> Bahadır'a vursun diye son anda kaçtım. <laughs> Bahadır'a da vurmadım. Hadi girelim.
Topla. Abi içeride adam.
Tamam, kutuları atıyorum.
Tamam, ben bir cam basayım.
Bas.
Allah'ın kurtundan atıyorum bayağı.
Oğlum. Arkanda adam var.
Tamam güzel. Abi vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Tamam.
Durmuş.
Kendi canımı dolduruyorum da. Ayıp yani. Oha yüzde seksen beş alıyorum ben bunu.
Al.
Koru beni.
Şunu da ben aldım.
Al abi. Olmadı şeyde Rogu'da paylaşabiliriz.
Yok yok.
Sıkıntı yok. Aa yukarıda görüyorum.
Ben de gördüm.
Abi adamları öldürün de bunlar bunlar normal worker değil.
Etrafı dolu.
Bunlar savaşıyor abi. Haberiniz olsun yani.
Şu yanındaki mekanikler çalışıyor olma ihtimali yüksek ha şunların.
Dalı. Böyle yavaş yavaş.
Oraları kırma bence. Onlar şu anda çıkacak gibi.
O zaman dalıyorum abi.
An intruder? Great! Let's field test.
Ee, tabanca kötü.
You know exactly what I need.
Tabanca kötü.
Mızrak.
Damage yok. Oha! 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 Tırpan, tırpan kılıç, tırpan kılıç çok vuruyorum ben şu an.
Onun sikim bu ne? Bu attığı şey ne?
Çok vuruyorum kanka. Bilmiyorum kanka. At vuruyor. Çok vuruyor. Anam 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 vuruyor.
Şu sektirdiği şeylerden bir kaçın abi.
Öldüm ben. Abi üç tanesi birden içinden geçti.
Weapon?
Yok yok çıkın abi. Çıkın çıkın.
Ne var?
Ee, fazla vuruyor kanka. Yay falan kullan.
Abi fazla vuruyor da. Ben bile becerebiliyorsam bence
Neydi?
Bahadır'ı kaldırmamız lazım da.
Beni ben öldüm Bahadır ayakta.
Ben Bahadır demişim.
E kaldır bakayım dene. Dene de gözü yaksın seni.
This is fun.
Aa bana bakmıyor.
Aa, lol.
Kalkıyorsun. Baktı amına koyayım son anda.
Not again.
Yok etrafta döndü.
Let's try this one out.
Keşke yürüyebilsem. Ya evisin nikahında abi bir de teleport o çok kötü ya.
Dur dur dur. Bahadır oraya gitme. Aa orada kalsın.
Kaldır.
Aldım.
Ben hâlâ buradayım abi.
Vurmaz buraya.
Ah aldı.
Siz doğun tekrar gelin.
Al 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 hızlı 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 hızlı.
Aa cooldown'u var amına kodumunun.
Abi.
Bahadır olsa duvarın arkasına.
Abi bu ayarlı mı?
Aynen ayarlı.
Öldü.
Abi bu ayarlı ya. Ben de ölüyorum.
Ayarlı ayarlı. Vuruyor abi dönüyor vuruyor yani. Aşağıdan koşacağız.
Ya oğlum doğak gerek gerek işte geri.
Doğum bir gelin abi.
Çok uzak çok. Hani fazla uzak yani.
Ne ya?
Evet bir tık öyle. Bir tık uzak.
Üstte yer yok mu ya?
Göre, gördüğüm yok.
Çıkmadık ki o tarafa.
Sağda var. O altta var. Belki şu solda bir yerde vardır. Gloomrot'a giderken de.
Aynen ben de öyle
<unintelligible>
Sanmıyorum ya.
Abi vuracaksınız Reaper'la vuracaksınız anladığımız bu da.
Aynen ya Reaper ya Great şey de Great Sword'da yakalandım yavaş ya. Çık kokuyor abla.
Bunun nasıl bir şekli şemali var böyle götünde anteni manteni var. Tesla bobiniyle geziyor.
Ben ye, mız, şu bu arada şey ya. Şeyle vuracağım ben. Crossbow'la vuracağım.
Öyle mi diyor?
Yukarılar. Aynen aynen.
Crossbow, crossbow güzel.
Uzak uzaktan uzaktan lak lak.
Daha o şeyler atmaya başladı mı? Ya genelde şeyde yapacağız anladığım kadarıyla. Crossbow'la sıkacaksın. Arada yani çıkacaksın sıkacaksın yeri şeyin arkasına.
Aynen. Saklana saklana.
Sürekli o bunlar
Müco yol boş muydu?
Boş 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 daha doğ- doğmadılar.
almaya çalışacak.
Bahadır koş. Yol boşmuş.
Nasıl aldım?
Aha, Bahadır da alır envanterini şimdi. Gireriz. Yani...
Aa kanım gitti ah. Şimdi gideyim bir kan bulayım.
Gel benim. Boynum aç.
Aç. Aç yiyeceğim. Git git sen şeyini al. Sen de mi emeceksin?
Beni, beni, o da beni emmesin gari.
Mı?
Sen de beni em. Gel.
Yok yok.
Yarı yarıya.
Yok kardeşim yetmez. dört litre bende var. dört litre sende var.
O zaman tırpan atıyoruz. Pov geçiyoruz değil mi?
Hello.
Aa, yani.
Want to help me test something? Time for something new.
Yukarıdan silah getiriyor karıya.
Al işte. Ananızın amı.
Ananı arkadaş fight'ta bile değilim. Nasıl oluyor o iş?
O toplar oyuncuyu takip ediyor ya.
Not now.
Da ben dışarıdayım. Fight'ta bile altta kılıç yok.
Metal.
Tamam farkında, fark etmez.
Hope this one doesn't blow up again.
Top seni takip ediyor. Top bir şey değil. N P C değil. Top top yani.
Now this is fun.
Şu an.
Anladın da yani. Base'de olsam base'e mi gönderecek?
Al. Herhalde.
Abi! dört yüz vuruyor.
Yaktı Mavi. Mavi yaktı işte. Ben de
Oğlum o vuruyor işte. Onun için her zaman araya bir tane şey alacaksın ha.
Work, stupid weapon.
Bahadır yetiştiremediğini gördüm de.
Time for something new.
Geleyim mi abi? Ölüp.
öl gel öl gel. Kaldıramayız abi.
Gel gel.
Can't outrun this.
Aç.
Müco bizde var ya. Hiçbir bölgeyi kesmiyoruz ha. Boss'u kesip gidiyoruz ha. Farkındasın değil mi?
Sen ne yapıyorsun? Yo girişte kestik hepsini. Geri doğdular. Kabul etmiyorum bu statement'ını. Allah Allah. Adamlar doğuyor. Ölüyoruz. Bazen de kesmiyoruz. Bu kadar normal.
Peki <laughs> insanları öldürmek yerine en son kanını içmeye çalışıp parçalamak nedir hocam?
Öyle.
Şurada bir tane yüzde altılık worker var.
Biri, biri oyunun başında diyordu amına koyayım. Ne uğraşıyorsun amına koyayım? Atla e, atla da ka- sömür adamı diye direkt hani.
Ben demiştim onu. Burada kim kimle savaşıyor lan? Aa, mutantlar içeri girmiş. Mekanı mutantlar basmış hocam.
Abi sandıklar var bu arada. Mutantlar geliyor mu acaba lan buraya?
Girmiş işte içeriye diyorum ya. Oha.
Hayır hayır. Olsa kadar çekebilir miyiz acaba?
Deneyelim mi?
Tozu yok. Yani
Aha yüzde doksan yedilik rogue var.
Ha siktir. Al da böyle şey yapalım.
Görünmez oluyor ibne, gör. Bulabilsem. Aha alıyorum. yüzde doksan yedi rogue ne verir Allah bilir.
Veriyor çok.
Gelmeyece bölüşek. Koydum açıyorum.
Şimdi önemli bir soru.
Hı.
Özellik tozu nerede?
Ne?
Gre Graveyard kur kafalı şey var ya, malzeme, kemik tozu.
Hı.
Nerede var?
Şeylerin orada oğlum, sandıklarda.
Alchemy Table'da var.
Gemstone'un orada var. Gem cutting'lerin orada.
He. Çoğu yerde var. Ben bölüştürdüm onları lazım oluyor diye. Neresi Bahadır?
Ben bir yere gidiyorum. Müce öteki yere gidiyor.
Nereye gidiyorsun Bahadır?
Fark ettim.
Bir dur ya.
Birbirimizin etrafında dönüyoruz. Şunun etrafında.
Şurada yok.
Geliyorum geliyorum o gidiyor.
Bayağı bildiğin daire çizdik Müce'yle.
Burada yok. Demircinin orada ve demircide yok.
Lan gem cutting diyoruz.
Abi peki teke tek teke tek kapışsak yarıda çıksam sen yarıda girsen
Benim cutting'de
deneyelim mi? Bahadır gelene kadar.
Deneyelim. Gir abi. Çık. Ben gireyim.
Don't go dying too fast on me. Let's try this one out.
Bir olduğuna emin misiniz ya?
Ha, ama şey şöyle yapalım. Ultimi atayım.
Scramble. <laughs>
Çık abi.
Ultimi atayım. Hani ulti o zaman belki tekrar dolar.
Ben, ben bittim. Ben ölüyorum. Ben de.
Çık.
O dönecek, bitirecek o dönüşü.
Not again. Time for something new.
Tamam, elektriğe geçti abi. Bunun içinden geçiyormuş elektrik.
Can alamıyorum can. Ne ya? Adamlar doğuyor. Heh. Tamam. Dolduruyorum canım.
Ananı.
Work, you stupid weapon. Time for something new.
Müco.
Abi.
Ee, çıkmam lazım.
Buradaki top ne ya? Gel abi çık.
Uçtu. Bu oraya gitti.
Çık çık. Sen çık.
Dışarıdayım ki.
Abi ben de o. Bahadır konteynerin gitmeden al alayım mı? Ya aldım ya alabildiğimi.
Silinecek mi ki o?
Aa, siktir amına koyayım.
Siliniyor kanka. Abi gel gel al sen kalanını da.
Yanlış şey ya. Geldim abi.
Al onu çık.
Şunu mu?
Al onu çık. Aynen aynen.
Abi çıktım. Benimmiş bu herhalde. Şu çıkanları mı öldürüyorduk?
Aynen.
Kaç, kaç kişiyiz biz? üç.
Mabik çık buradan. Mabik. Çık buradan. Heh. Orospu karı seni. Abi sende. Mabik sende.
Giriyorum. Bekle.
Şu an hala bende. Köşede. Git koş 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 koş. Koş. Tamam ben çıktım. Dolduruyorum canımı. Ben hazırım istediğin zaman.
Yetişmedi. Geriye gitti.
İstediğin zaman.
Oyalıyorum.
İstediğin zaman da şey yapabilirsin. Öldürmeye çalış.
Ya yetiştiremedim.
Kanka tabanca vurmuyor.
Canı yarıda.
Tabanca vurmuyor.
Farkındayım.
<laughs> Tabanca kullanma. Boş ver.
Ama en hızlısı bu.
E, tırpan yok mu? Tırpan mı tırpan?
Abi cam var etrafta, gelebilirsin. Canlar kaybolmadan.
Ben fullüm. Sıkıntı orada değil. İki kişi girmeyelim diyorum. Hani bir anda ölüyoruz ya.
Tamam ben geliyorum.
Ay amına koydum.
Gir abi.
Heh. Çık.
Yaratık mı var arkamda? Yap.
Alıyoruz gibi lan.
Diyorum ya. Abla sıkıntılı ya.
Ananı.
Ama şey değil yani. Çık çık.
Ateşte kaldım.
Sen çık. Ben de. Ben de ben de.
Ah.
Abla hep hasarını vurdu mu?
Ben de.
Yok.
İyi içeridesin. Süper içeridesin.
Oba. Abi yok. Çık çık. Mabik çık. Mabik o şeylere yakalanma çık. Ben, ben bile ateş etmiyorum. Sal.
Tamam.
Ee, heh, uçuyor zaten. O da uçmaya başladıysa sıkıntı yok. Bahadır koş gel.
Ne?
Geliyorum abi.
<unintelligible>
Öldürüyoruz amına koyayım. <laughs> Mabik. <laughs>
Öyle.
Alev dünyası oldu amına koydum yeri.
Yaktı orayı geçti. Abla.
Vallahi ikinci şeyini görmemiş. Ben geleyim mi?
Ne ikinci şeyi?
Abla.
Çeyrek canı yok yani şu an hani.
Yok yok. Yüzde on beş canı.
Yok yani. Şaka mı yapıyorum sanıyorsun Bahadır? Bayağı öldürdük yani. Aa ben öldüm abi.
Ama değil ben.
Ben çıkıyorum. Öldüm.
Çık.
Şatkanladı amına koyayım. Sendeyiz Mabik.
Uçuşa geçti.
Ben öldüm geleceğim. Yok. Can pot bas pot bas pot bas. Geliyorum ben.
Lan.
Son anda şatkan atması peki ağzıma.
Öldürdüm.
Test results
Helal. Bekle abi.
Gelin abi.
inconclusive.
Hızlı hızlı geliyorum ben.
Yakında olmanız lazım ya.
Yap. Aa, şey de yok. Daha sonra bir daha keseriz de.
Aynen. İki dakika mı? Bir dakika mı yerde kalma süresi ne kadardı bunun?
Bir, bir buçuk dakika falan. Fazla değil. Bir dakika oradayım ya. Yolda şey var buldum abi.
Hayır.
Gürz buldum şey. Mavi.
Ha siktir. Ee, kanka gidecek gibi bu.
Ee, on dokuz level. Al. Yapacak bir şey yok. Al.
Alıyor musun?
Mücahit binaya yaklaşsın da. Ne olur ne olmaz.
Al al al. Şey yapma, bekleme beni.
Gel la gel.
Abi gitmesin diyorum. Alın. <laughs> Bir daha uğraştırmayın beni. Al. Şu an yakınım ben.
Kalkayım ben.
Baya yakınım. Al.
Giriyorum abi.
Atla atla. Baya geldim yani.
Aha.
Atla atla sen de atla Müco. Sen de atla.
Atlayamıyorum. Atlayamıyorum bir yerden sonra.
Aldın mı?
Aldım aldım. Sıkıntı değil mi?
Evet.
Tamam. Kutuları abi, paketleri aldım.
Ne aldık lan biz bundan? Storm aldık.
Dur benimki hangisi? Oğlum benimkileri de aldı. Ha, alma.
Şu köşede bir tane daha var.
Tamam.
Şurada var.
Şey almadım aldım.
Şuyum ben. Aynen bu benim tamam. Aa Bahadır bunları alsana.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.